Zehra'nın hala haberi yok değil mi? Kemal'in öldüğünden.
Ben söyleyemedim. Hulki'nin haberi var ama büyük ihtimalle o da söylememiştir.
Abi sadece Kemal de değil. Yüzden fazla insan şehit oldu.
Nasıl söyleyeceğiz?
Ben söyleyemem. Ben asla söyleyemem. Halit Başkan belki söyler.
E o da burada değil ki.
Sanırım geliyor.
Ceren'i aldık, hücreye koyduk. Ee, sondaj gemisinden haber var mı?
Ee, henüz bir şey yok.
Nasıl yok ya? Bir saat oldu. Ne yaptılar adamı? Ne oluyor? Pınar? Bilmem gereken bir şey mi var?
Ben bir şey bilmiyorum.
Bir şey olmuş. Ne oldu? Kemal'e mi bir şey oldu? Gemide mi bir şey oldu? Ne oldu? Ha cevap versenize, niye susuyorsunuz?
Zehra,
Başkanım benden bir şey saklıyorlar.
benimle gel. Ee, otur Zehra. Otur Zehra.
Öldü. Değil mi?
Zehracığım otur.
Seni ilk gördüğümde kaç yaşındaydın?
yirmi üç efendim. Mesleğimde ilk yıllarımda.
Çok değişmemişsin. Sana bir şey söyleyeceğim. Biz neden teşkilat çalışanı demeyiz de mensup deriz. Bunu hiç düşündün mü?
Bir şirket ya da kurum olduğumuz için değil. Aile olduğumuz için.
Doğru, doğru. Aile olduğumuz için. Annemizden, babamızdan, eşimizden birbirimize daha çok güvendiğimiz için. Birbirimize daha sahip çıktığımız için.
Öldü değil mi?
Maalesef bunu bir söylemenin bir başka yolu olsaydı da ben bunu bilseydim. Ama bilmiyorum. Maalesef bu sabah sondaj gemimizde bir patlama oldu. Bunun bir saldırı olduğunu düşünüyoruz. Bu saldırıda da gemi mürettebatının büyük bir çoğunluğu hayatını kaybetti. Maalesef Kemal'i de kaybettik. Zehra, çok ama çok üzgünüm. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Emin misiniz? Kemal olduğuna emin misiniz? Belki başka biridir. Allah'ım sen bize yardım et. <laughs> Bakın Yağmur daha geçen sene annesini kaybetti. Babasını da kaybettiğini ben nasıl söylerim? Ne derim? Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Zehra.
Başın sağ olsun, çok üzgünüm.
Başın sağ olsun Zehra.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Kahve isteyen? Şeker yok mu burada?
Şeker mi?
Sağ ol.
Zehra iyi misin?
Biraz dinlen istersen.
Akademideyken her bir istihbaratçıya duygularıyla hareket etmenin zayıflık olduğunu öğrettiler. Duygularımızı gizlemeyi, bastırmayı öğrettiler. Norveç'te olsak daha kolay olurdu. Ama bizi insan yapan duygularımızdı. Değil mi? Öyle. Evet. Yine de yapamam. Karşınızda ağlayamam. Sonra arkamdan ayıplarsınız.
Zehra, neden böyle bir şey yapalım? Biz seni neden ayıplayalım?
Biz senin arkadaşın değiliz Zehra. Aileniz. Abin, kardeşin.
Ve hepimizin duyguları var.
Duygular yaşayanlar içindir. Pınar. Biz ölüyüz. Biz bu görev için öldük. Çoğu zaman unutsak da. Ölülerin duyguları olmaz. Ölüler ağlamaz. Acı da çekmezler. Ben buraya kızın babasını bırakıp geldim. Onun artık bir babası da yok. O yüzden lütfen bana duygulardan bahsetmeyin. Nasılım diye sormayın. Eğer iyi olmamı istiyorsanız bana ne yapacağımı söyleyin.
Ne yapmanız gerektiğini ben söyleyebilirim. Denizlerimizi katran karasına boyayan, uluslararası itibarımızı yerle bir etmeye çalışan, bizi milyarlarca dolar tazminat ödemeye zorlayan, yüzlerce vatandaşımızı öldüren bu adamın patronlarını bulabilirsiniz mesela.
Ülkemizin maddi manevi geleceğini çalmaya çalışanlarla mücadele edebilirsiniz. Daha çok çalışabilirsiniz. Uyumayabilirsiniz mesela. Yemeyebilirsiniz, içmeyebilirsiniz. Sevdiklerinizin ölümüne üzülecek vakit bile bulamayabilirsiniz. Bizi dünyaya rezil etmeye çalışanların başına ne gelir? Birilerine öğretebilirsiniz. Bu aşağılık, kalleş saldırının gerçek faillerini bulup Türk adaletine teslim edebilirsiniz. Yani yapacak çok işimiz var arkadaşlar.
Adam bu mu?
Evet.
Bu iş bende.
Zehra nereye?